Deniz. Anlat bakalım garajını bize. Hadi. Gel buraya. Garajını bize anlat bakalım. Nasıl bir garajı aldın sen?
Buraları yerleştiriyoruz ya.
Heh.
O.
Nereye yerleştiriyorsun? Göster bakalım bize oyuncaklarını. Otur yanına. Otur. Anlat.
Bunlar buradan çıkıyorlar. Onlar duramıyorlar şimdi.
Tamam. Şimdi yıkamasını yap bakalım. Yıkama yerini tak bakalım.
Ya ben bakıyorum. Yandan bakıyorum.
Yıkama yerini tak. Taktın mı?
Hı hı.
Nasıl? Güzel oldu mu? Şimdi onu oraya yerleştirmen lazım. Tak bakalım. Buraları da takalım.
Hayır böyle ters.
Hı, ters oluyor. Evet. Tak bakalım. Taktın mı? Hı. Şimdi arabalarını yerleştir bakalım. Pijama askerlerin nerede?
Bu da.
Hı, onları da yukarı yerleştir şimdi. Park et oraya.
Buraya bir tane pakettim. Buraya bir tane pakettim. Buraya bir tane pakettim.
Sen sevdin mi oyuncağını?
Buraya pakettim.
Deniz, sevdin mi oyuncağını?
Hı hı.
Güzel mi oyuncağın?
Hı hı.
Adı neydi bunun?
Hangi nerede?
<laughs>
Bunu mu?
Oyuncağının adını soruyorum anneciğim.
Araba yıkanınca.
Hı, garaj seti.
Garajda.
Evet.
Ana, indiği çilek.